Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Evet. <coughs> Bu sefer değişik bir şey oynayayım dedim. O yüzden Free Fire oynamaya başladım. Ve bunlar arkadaşlar, bu arada gördükleriniz benim emeklerim. Hiç para yatırmadım oyuna. Kendi emeklerimle yaptım. Zaten yatırmam. Ben hiçbir oyuna para yatırmıyorum zaten. Neyse, bu bekleme süresi olsun, ben hemen geleyim. Neyse arkadaşlar, başladı oyun. Benimki biraz geç başladı, olsun. Şöyle buraya geldim. Şimdi buradan onlara sıkacağım. O bizim kanka. Evet. Ha bir de silah almadım bu arada ha. Biliyor musunuz? Bunlar bir de Hadi be. Öldüm ya. Abi niye öldürdün beni abla? Abla niye öldürdün abla? Neyse. Bakın. Silahım şekil, ölümden çekil. Aa. Lazımsa bana. Arkadaşlar yazıyı okuyorsunuz. Ekipman lazım demişler. Lazımsa bana da lazım tabii. Aslında benim daha çok şeyim vardı, takmadım. Çantam falan var da. Onlar arkadaşlar çok gözüktürüyor kendini. Yani ekip çarpışmasında. O zaman takmıyorum ekip çarpışmasında, çarpışmasında bunları. Direkt kendi şeyini takıyorsun. Ha bak.
Oğlum cidden var ya. Öldüm ya. Olmaz böyle. Oğlum bu adam oynamıyor ki zaten. <coughs> Bay bay. Oğlum öldürdüler ya. Bakın şimdi beni iyi izleyin. Şunu al bro. Sonra bundan, sonra bundan, bir tane de bundan, bir tane de bundan aldık mı? Tamam. Oyun bizde. Arkadaşlar bu ara bakın ele bombama. Nasıl şekil değil mi? <sighs> Neyse. <clears throat> Biz oyunumuza dönelim. Benim el bombamla uğraşmayalım. El bombamı övmeyelim lütfen. <laughs> Oyun kişi yok mu ya? Onunla kesmişler. Ee, ya ben mi kestim? Ben kesmedim. Aga ben ne diyeyim Allah aşkına ya. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. İhtiyacı olanlar az. Benim ihtiyacım yok, yok açıkçası. Çünkü aynısından var bir tane daha.
Oğlum neredeler lan? Dur bir tane bomba atayım şöyle. Bombayla ölsün o. Evet.
Evet.
Neyse arkadaş. Ne yapayım? Şunlardan al biraz. Abi şunları bari şey yapın ya. Tamam. Abi bunları nereden alacağız ya? Adam yok. Adam yok. Abi nereden sıkıyorsunuz ya? Lan yanımdan sıkıyormuş ya. Ben de diyorum nereden sıkıyor. Oğlum direkt koyacaktım ya. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bunu bitirirsek komple zaten bayağı uzun olur. Neyse arkadaşlar. Kesinlikle kazanırız. Neyse arkadaşlar, bay bay diyorum. Ve videoyu bitiriyorum.